Değerli kardeşlerim, bugün ağaç dikimi ile ilgili çukur ne kadar olmalı, derinlik, çapı ne kadar e, geniş olmalı, nasıl dikilecek? Ağaç dikimi çok ve çok önemlidir. Bunu asla unutmayın. Ağaç plansız ve projeli dikilmezse yıllardır sizin ömrünüzü alır, paranızı alır, ömrünüz biter, ağaç büyümez. Şimdi değerli kardeşlerim, tarihimizi açıklıyorum. Bugün dokuz Şubat iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Yer Gaziantep'in Burç tarafı. Bir avukat kardeşimizin bahçesinde dikim yapıyoruz. Yeni almış burasını kendi. Ee, biz de dikimini yapıyoruz. İnşallah ağaçlandıracağız buralı. Buralık bir bağ olacak. Ağaç dikerken nelere dikkat etmeliyiz? Önemli olan nedir? Öncelikle çukurun derin ve geniş olması, kepçe çukuru olması çok çok önemlidir. yetmiş santimin en az, en az yetmiş santim derinde olacak. Ama biraz daha derin olursa yüz santim, yani bir metre boyunda yüz yirmi santim olursa daha iyidir. Ne kadar kök aşıda olursa olsun ağacın gelişmesi daha iyi olur, geniş ve derin olursa. Şimdi bazen arkadaşlar beni tanıyanlar yorum yazıyla veya telefonla söylüyorlar. Hocam bizim derin çukur açmamıza ve geniş açmamıza gerek yok. Bizim torpağımız kuvvetli zaten. Kaya taş yok diyorlar. Şöyle bir şey var. Çütün aldığı yere kadar, çütün aldığı yere kadar yumuşak olur torpak. Çütün geçmediği yer derin beton şeklinde olur. Yani çüt inmiyorsa aşağı torpak da olsa sert ve zemin beton gibi olur. Ne kadar çevresi geniş olursa bazı köklerini atmak o kadar çabuk ve hızlı olur. Ağaç hızlı büyür. Şimdi kameram yakından alalım. Değerli kardeşlerim, bakın böyle içinde taş olduğu zaman bu taşları aldırın. Bak kardeşimiz buradan taşları alıyor buradan. At taşları, atın dışarı. Şimdi bu taşları içinde kesinlikle bırakmayın taşları. Ve çukurun derinliği şu an bu yetmiş beş seksen santim civarında derinliği. Yani yerine göre uygundur. Daha aşağısı da kaya taş olduğu için bu kadarlık. Aslında benim önerdiğim yüz santim. bir metre olması lazım. Ama onu da işte bazılarının çok işçilik, çok masraf gider, kepçe parası ektirmeden kaçıyor.
Kes kes. Kes
Kepçeciler çok derin eşmekten kaçınıyor, hatta taşa dokunma, dokunmasın bıçağımız diye. Yani böyle bir türlü bağlalar oluyor. Şimdi ben değerli kardeşlerim bu e, açıldı, taş ayıklandı. Kardeşimiz orada şimdi şu an bıçakla kesti. Kökünü kesmeden bıçakla, önemli olan o poşetin içinden çıkmak. Şimdi bunun dikimini yapacağız biz. Burada kamera çeken kardeşimiz bunu tam ayarlıyor, izye getiriyor her taraflı. Ağaçlar erge olmasın diye. Şimdi kamerayı ben çekim yapacağım. O kardeşimiz bunun size dikilmesini gösterecek. Şimdi hepimizin ayrı ayrı bir görevi var. Bu adam bunun ustasıdır. Yıllardır yanımda beraber çalışarak Hepimiz bir hizmet vermekteyiz köylülerimize. Bak her tarafa bakarak ayarlıyor. Gördüğün gibi her tarafa bakarak tam izeye getirerek ayar yaptı. Şimdi birkaç kazma vurduktan sonra torpağa bunu hafif depeleyeceğiz. Ayağımızla bastıracağız. Çok değil. Çamurlu olduğu günlerde çok bastırmayın. Donar çünkü. Bu kadarısı yeter olur. Dikim ve çok çok önemlidir değerli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi arazi böyle bu şekil. Çok taşlar var yerde gördüğünüz gibi. Bu taşların hepsini böyle bu şekil temizledik. Gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim bu aracı da bu şekil diktik. Hep bunların dibine tekrar bunlara çıta çakarak ağaçlarımız rüzgardan eğilmesin diye bunları da bu şekil ipten bağladık. Hep gördüğünüz gibi. Şimdi değerli kardeşlerim e, tekrar geçeceğim, size görüntü vereceğim. Şimdi bunun dikimi tamamlandı. Bakın bunu asla ve asla unutmayın. Dikim yapıldığı zaman taşların içinde arazinin içinde taşların önce toplanması lazım. Ve ardından iki demir bir böyle bir böyle sürülmesi lazım. İki demir. Bu torpaklar bunun dibine tam gelip dolması lazım. Bu bittikten sonra değerli kardeşlerim böyle dalı çoksa bak unutmayın dalı çoksa bunu makasla budayacağız. Bakın başını böyle keseceğiz. Bunların başını bu şekil kesmezsek birkaç dal kalacak burada. Gördüğünüz gibi burada birkaç dal kaldı. Bunu bu şekil yapmazsak tutma şansı yüzde otuz yüzde kırk. Ama bunu kesersek yüzde doksan dokuz tutma şansı var. Çünkü dal ne kadar az olursa üstünde tutma şansı daha yüksek olur. Şimdi buna değerli kardeşlerim böyle dibine çıta çakacağız. İşlerimizi yarım bırakmadan hemen dikimden sonra bunların yapılması gerekiyor değerli kardeşlerim. Bu şekil bağlıyoruz, çok sıktırmıyoruz. Şimdi bak şu elimdeki gördüğünüz ip de pamuklu iptir. Ağacın bedenini yaralamaz. Laylon ipleri kesinlikle kullanmayın. Ağaç bedenini, ağaç kalınlaştıkça bedeni keser. Ama pamuk ip kesmez. Ağaç kalınlaştığı zaman yavaş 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 yerine yerine kopar ve ağaç e, rahatlar. Unutmayın değerli kardeşlerim. Ağaç dikimini çok ve çok önem verin. Diktikten sonra eğer yakın zamanda on on beş gün içerisinde yağış olmazsa bunlara beşer litre her birine su verin.
Değerli kardeşlerim, ve Nisan ayının sonu gelmeden, Mart ayının sonlarında ve Nisan ayının başlarında ağaçların dibi çukursa diktiğimiz fidanları mutlaka ve mutlaka onu belleyerek kazmayla doldurun. Bunları asla ve asla unutma. Bunlar çok önemlidir. Çünkü sıcak bastırdığımız bunların kökü yüzeyde olduğu için kurudur. Torpağa attığınız zaman bazı kökleri aşağıda kalır değerli kardeşlerim. Eğer birkaç gün içerisinde yağmur da yağacaksa sulamanıza gerek yok. Tabii benim söylediklerim bu Antep geneli için geçerlidir. Her yerin hava koşulları farklıdır. Genelde biz ağaçları Şubat ayında dikeriz, bir de Kasım ayında dikeriz. Genellikle. Ve biz dikim yaptıktan sonra ardından hemen buna gübre atarız. Şeker gübresi uygularız. Ve şeker gübresine benzer başka gübreler de var. Ondan da atıyoruz. Daha iyi olur yani. Buraya kadar videomu izlediğiniz için hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Paylaşmayı unutmayın.